Çok sevdim dağların sevdanın son yüzü. Vurun dalgalar, vurun dalgalar, vurun vurun dalgalar, vurun. Vurun dalgalar, vurun dalgalar. Evet, güneşin ufukta göründüğü, güneş Alanya'ya doğru göz kırpıyor. Sabahın seherinde, baharında değil, sabahın baharında mı? Bakın, dağlardan güneş açıyor gibi. Hey, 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 hey. Bir sevda geldi başıma. Zalim ki. Daha henüz güneş ortada yok. Ama öğlene kavurucu bir sıcak bekliyor bizi. İşte Alanya'nın sabah denizi böyle bir şey. Bak şu anda denize girenler var. Su gayet sıcak. Sabahın köründe denize girebiliyorsunuz. Yani muhteşem bir şey. Tam güneşin, bak tam güneşin orada kızıllandı. Güneş oradan biraz sonra kalenin üzerine vuracak böyle. Yani anladın mı? Bak güneşin kızıllanmasını izliyor şu anda bu erken saatte. Yani şu anda burada bu bulunduğum yerde anlatıyorum ama bunu anlatmak değil. Burada yaşamak lazım. Yaşamak kardeş. Burada şu anda burada oturup bu manzarayı izlemek, bu havayı teneffüs etmek lazım. Muhteşem bir şey.
Yani insan ne kadar böyle huzur doluyor. Mutlu ol- olmak istiyorsanız aa, buraya gelin. Aa, buraya oturun. Böyle buradan bu saatlerde bak böyle sakin, sessiz, hiçbir trafik gürültüsü yok, hiçbir gürültü yok. Buradan mutlu olmak için Alanya Kalesi'ni izleyin. Harika bir şey. On numara. Daha iyisi yok. Anladın mı? İşte olay bu yani. Ben diyorum size. Olay bu. Ben şimdi böyle gidiyorum. Kumların üzerinden yola çıkacağım. İşte burada da böyle bu şezlonglar yatıyorlar gündüz. Buna paralı tabii, kiraya veriyorlar. Ücretiyle yatıyorsun, oturuyorsun. Burada da büfede işte bar var. Buradan bir şey yiyip içmek istiyorsan buradan sipariş ediyorsun. Yiyecek, içecek her şey burada var. Duş da var. Denize giriyorsun. Yani böyle gördüğünüz gibi böyle deniz kıyısında çöl bitkisi gibi çölde yetişiyor bunlar. Yani var. Biz şimdi çıkıyoruz yolumuza. Evet. Güneşin ilk vuruşu kalenin en tepesine deki surlara vurdu. Güneşin ilk vuruşu. Yani. Haydi bakalım. Herkese mutlu günler, mutlu ne, ne diyeyim yani. Kalbinizde, gönlünüzde hep sevgi ve aşk olsun. Hep mutlu olun, mutlu kalın. Mutluluktan asla vazgeçmeyin. Mutlu olmak sizin elinizdedir. Bunu sakın unutmayın.